Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nostalji serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bugünkü oyunumuz arkadaşlar Rogue Company. Ee, diyeceksin ki bayağı mı oldu falan. Vallahi şaka bir yana altı ay olmuş. E, nostalji diyoruz. Aklıma gelen de bu oldu. Hemen indirdim ve çekeyim dedim. Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. İnşallah güzel eller çıkartırız. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Bakacağız. <laughs> Bu videoda size anlatacaklarım var. Nos-, her nostalji serisini biliyorsunuz ki sohbet muhabbet ediyoruz. Güzel oluyor. Onları yaparız. Ama önce bir şu map'i bir açıla dursun. Ee, bu videoda sizlere bahsetmek istediğim şey arkadaşlar. Ee, kanalın video, e, içerikleri nasıl olacağı ileriki süreçlerde. Şimdi işte şöyle söyleyeyim. Şubat ayına girdik artık. Ee, ara, ama laf arasına girdin hanımefendi. Hiç hoş değil. Hemen biz buradan çeki alalım.
I'll take point. Follow me.
Ee, Şubat ayına girdik artık ve video içerikleri nasıl olacak, nasıl edecek onlardan size hem bahsedeceğim, hem neler yapacağımızdan bahsedeceğim. Ve kanalın şu anki gidişatından da bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, ee, ilk olarak Şubat ayında hikaye oyunu düşünmüyoruz ikimiz de Recep'le. E, biliyorsunuz ki biz kanalı bilmeyenler için söylüyorum. E, kanalı iki kişi yapıyor, e, yönetiyoruz. Biri Recep, biri ben. Ee, hikaye oyunları biliyorsunuz ki kanalımızda oldukça fazla var ki e, kanalın şu anda en fazla izlenen videolarından biri de Call of Duty'nin birinci bölümü. Hiç de beklemedik böyle izlenmesini ve bayağı da iyi izlendi. İnşallah daha devamını getirmek istiyoruz. Sizler de seviyorsunuz, beğeniyorsunuz. Sağ olun, var olun. Hikaye oyunu bir süre gelmeyecek arkadaşlar. Hem benim staj işim. Ben şu anda halihazırda staja gidiyorum. Bıktım ama <laughs> gidiyoruz. Mecbur gitmek zorundayım. Mezun olmam için artık son üç dört ayımız kaldı okulumun bitmesine. Bu dönemi de çok şükür sizlere söyleyeyim kayıpsız geçtim. Bütünlemelere kalmadım. Şu an tek stajla uğraşıyorum. Staj ve K P S S'ye hazırlanmayla uğraşıyorum. Bir de ha, tabii ki de sizler için video çekiyoruz. Yayın yapıyoruz. Ee, Recep'in de bir tane, e, benim şu an stajım olduğu için Recep'in de maalesef kaldığı dersi var. O da onun sınavına hazırlanıyor tekrar. O bittikten sonra o da K P S S falan yüklenir ama o da videolara daha tabii daha fazla videolara, e, yüklenir diye düşünüyorum.
Hemen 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 arkamdan, hemen arkamdan gel. Şunu da yok ettik. Orada biri var. Dediğim anda arkadan gene vuruldum. Gene gene arkadan vurulduk chat. Ee, o, peki ha, neler gelecek? Ne oyunlar oynayacağız? Onlardan bahsedeyim size biraz. Arkadaşlar ananı avradını oğlum bir konuşturmuyorsunuz. İlla abi gel bizi vur, gel bizi vur diyorsunuz abi. Bizde Saint olması çok iyi. Aga sen oradan git. Buradan ben yeni doğan herifi indirmeye çalışacağım. Arkadaşlar ee, istemeyerek de olsa ee, eFootball yirmi dörde geri döneceğim gibi gözüküyor. Hani dönmeyecektin, hani bıkmıştın? Evet bıktım. Oyunun yaptıkları beni oldukça fazla sinirlendirdi. Ben alanı tutuyorum agalar. Tamam, beni dövdüğünüz ettiniz, anladık. Silahımızı güçlendirin. eFootball yirmi dörde geri döneceğim. Ve biliyorsunuz ki Ekim aylarının, Eylül-Ekim aylarında sizlerin de çok sevdiği oyunlarla canlı yayınlar yapıyorduk. Neler bu oyun, ondan bahsedeyim. FIFA yirmi üç. Şimdi bizim bu FIFA yirmi üç tabi oynamıyorum da E A F C yirmi dördü ben aldım. Artık oynayabiliriz rahat rahat. Ama edit işleri oldukça yorucu ve sıkıntılı olduğundan dolayı arkadaşlar. Oğlum bizim takım bu arada fena çöp çıktı chat. Şu an tek ben oynuyorum.
Objective secured.
Ha, şerefsiz.
Objective lost. Let's get it back.
Alsana oğlum. Zaten oy çok iyi.
Five reinforcements remaining.
Place for you.
Nice. Hadi beyler bayanlar, haydi.
Lethal out.
Nice attım bu arada ama.
Defending here.
Lan dans etme gerizekalı zaten. Helal.
Enemies have the objective. Enemies are running low on reinforcements. Crush them. Objective acquired. Defend it.
We've been wiped.
Kalk ulan ayağa, kalk ulan be ayağa be. Bu kadar yavaş olunmaz ya. Elimden geleni yaptım ya chat. Vallahi olmadı. Evet, dediğim gibi eFootball yirmi dört klasman maçları videoları gelmeye devam edecek. Hem sizler çok seviyorsunuz hem de iyi de izleniyor. Ee, hem de şu ara kanalın izlenmeleri, abone artışı iyi gittiğinden ve bu çekeceğim eFootball yirmi dört videolarında bunu daha da çok olumlu hale getireceğinden bunları yapmaya devam edeceğim. Canlı yayın içeriklerine geldiğimizde ise E A F C'de tekrar kulüp ya da oyuncu kariyeri yapacağım. Bunu da siz belirleyeceksiniz. Anket yapacağım. Anketi de ben duyuracağım zaten size ne zaman yapacağımı. Anketten gününü, e, ondan sonracıma kar-, oyuncu kariyerimi, teknik direktörlük kariyerimi olacağına gene siz karar vereceksiniz. Arkalandım. Gene arkalandım. Anasını avradını. Bu sefer fena bitireceğim oğlum size. Çok fena kafaya koydum chat. Şerefsiz. Ya senin var ya anana ben... Ananla çok... Bak, konuşursam çok ağır konuşurum. O şekilde yapacağım. Ee, hikaye oyun serileri ise Mart'tan itibaren gelmeye başlayacak. Onları size söyleyeyim. Amına. Ya takım ne çöp ya. Vallahi bin ne, ne çöp adamlar geliyor ya. Bir şey de anlattırmıyorsunuz. Tamam, artık anlatmam bitti. Şimdi bir daha anlatırım da rahat olduğumuzda falan anlatırım. Şimdi şu herifleri indirme vakti. Çok gıcık kaptım heriflere. Orospu herif. Gene arkalandım, gene arkalandım, gene arkalandım. Allah kahretsin ya.
Provide reinforcement. We've lost the objective.
Güle güle.
We have control of the objective. Defend it.
Enemies behind us.
Objective lost. You're all that's left. No more reinforcements available.
Yani zort gene zort. Aferin oğlum. Hadi. Koluna s**.
You okay? You okay?
Ha kaldırdı, güzel. Hadi oğlum ikiniz alırsınız.
They crushed us.
Tabanca diye bir bok var.
Better next time.
Geri zekalı.
Match point. Tighten up.
Şunu al. Silaha bas.
Hold your positions.
My fault. Defending here.
Hold your positions. You rock. You rock.
Hadi bakalım. Sen...
Lethal out.
O Oros demeyeceğim. Bunlar çünkü anasına sövsen haklısın abi derler yani. O yüzden hiçbir şey demeyeceğim arkadaşlar ben bu ipnelere karşı. Gene olan bana oldu. Allah kahretsin ya. Chat bizim takım gerçekten bana hep kötü takım geliyor ya. Ama bu videoyu atacağım aga.
Enemies have the objective. Get it back. We have control of the objective. Defend it.
Lethal out.
Ananı senin ananı ananı
Five reinforcements remaining. Enemies have the objective. Get it back. Objective acquired. We've lost the objective.
Lan bir kere de karşıma tam canla çıksana be orul orul.
We're out of lives.
Yukarıdaki ne yapıyor ya bizim? Yıktı evi.
Enemies have five lives left. Keep up the pressure. Objective secured. Defend it.
Yetmiyor abi, yetmiyor. Güç yetmiyor abi.
Enemies have control of the objective. Capture it.
İşte böyle adamlara maç verdim. Böyle adamlarla maçı kazanmaya çalıştık chat. Vallahi çok sinirliyim. Evet, dört bin yüz on yedi hasarla elimden geleni yaptım ama bizim takımın çöp oluşu böyle olmasını gerektirdi arkadaşlar. Görüyorsunuz istatistikleri. Takımda üç bini geçen yok. Rakipte iki tane üç bini geçen var. Böyle örneğini vermek lazım. Adamların üçüncüsü bile bizim ikinciden iyi. Bizim takımın çöplüğü beni delirtti. Ee, ama ben kendi adıma iyi bir maç geçirdiğimi düşünüyorum. Hani kazanamadık evet ama ben iyi oynadım yani. Ee, Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, vallahi kusura bakmayın. Tabii ben oraları bipleteceğim tabii ki de. Hani küfürleri küçük kardeşlerimiz de izliyor bizim kanalımızı. O yüzden onları duymasın diye bipliyorum. Ee, bana yakışmayacak şeyler söyledim az önce sinirden. Bunu da söyleyerek videoyu kapatıyorum. Yeni bir nostalji serisi bölümünde görüşmek dileğiyle. Zaten her nostalji serisinde sohbet muhabbet ediyoruz. Son durum şu şekilde olacak arkadaşlar. Bir daha söyleyeyim. Ee, eFootball yirmi dört videoları tekrar gelmeye başlayacak Şubat ayı itibariyle. Mart ayına kadar hikaye oyunu gelmeyecek kanala. Ee, haftada bir gün belirleyip cuma yayınları değil. Cuma yayınları Recep'le ikimiz oynayacağız her türlü ama haftanın bir gününü belirleyip sizlerle E A F C yirmi dörtte takım veya kariyer yapacağız. Bunu da bu videodan sonra hemen anketini muhtemelen yayınlamış olurum. Ee, ona göre de haftanın bir günü de E A F C için böyle bu şekilde yayınlar yapacağım. Hem edit yapmamış olacağım hem de sizlerle beraber kendi takımımızı kuracağız ya da oyuncu kariyerimizi istediğimiz takıma gidebileceğiz. Biliyorsunuz artık istediğimiz takıma gidebilme de var oyunda. Bu şekilde olacak. Bir de oynamamı istediğiniz hikayeli olur, bir şey olur, yorumlara yazın. Eğer alabileceksem veya bende varsa ben onu hemen yapmaya çalışayım. Bunu da sizlere söylemiş olayım. Evet, yeni videolarımızda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.